Evet, değerli Köy T V izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza Eskişehir'den katılan Wisofarm e, firmasındayız. Yanımda firmanın genel müdürü ve satış pazarlama müdürü var. E, karı koca bunlar, Dilek Canbaz ve Erol Canbaz Bey var. Öncelikle ben e, Dilek Hanım'a vereceğim e, sözü. İlkten firmayı tanıyalım, sonra ürünleri de Erol Bey'den tanıyacağız. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Muhammed Bey, siz de hoş geldiniz fuarımıza, standımıza.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyalım.
Dilek Canbaz'ım ben. Ee, yaklaşık on beş on altı yıldır bu hayvancılık sektöründeyim. Öncesinde peyzaj mimarıyım aslında. Ama sonrasında eşim sayesinde bu sektöre dahil oldum. Ve yaklaşık iki buçuk üç senedir de kendi markamızla Eskişehir'de yeni yerimizde yer alıyoruz.
Çok güzel. Bir nevi tarımdaymışsınız peyzaj olduğu için değil mi efendim?
Aslında öyle. Zaten ziraatin içinden gelmekteyiz.
Evet.
Ailem zaten zeytinciler herkes. Mudanyalıyız. Bursa Mudanyalı olunca her türlü tarımın içerisinde yer alıyoruz.
Çok güzel.
Ama artık tamamen kendi ürünlerimizle, kendi işimizle beraber Eskişehir'de yer almaya başladık.
Çok güzel. Tekrar size döneceğim Dilek Hanım. Ee, Erol Bey, sizleri de tanıyalım.
Ee, hoş geldiniz sizler de öncelikle. İsmim Erol Canbaz. Ee, aslen Edirne'liyim. Ee, firmamızın e, kuruluşunu iki yıl önce Eskişehir'de gerçekleştirdik. Sektörde yaklaşık bir on beş yıllık, on altı yıllık tecrübemiz var. Tarım ve hayvancılık makineleri ve mekanizasyonu konusunda. Ee, ş-, sektörün öncü firmalarında görevler aldık. Sonrasında son iki yıldır da, e, kendi iş yerimizi kurarak artık aktif olarak kendi işlerimize devam ediyoruz, üretimimizi yapıyoruz.
Üretimimize baş. Çok güzel.
Ee, ürünlerimiz çiftlik ekipmanları dediğimiz serinletme gruplarımız var, gübre yönetimi gruplarımız var, ahır içi alet ekipman gruplarımız var, e, yemleme ürünlerimiz var. E, bunları açmak icap ederse birçok, e, ekipman var ama genel olarak bu şekilde söyleyebilirim.
Peki burada küçükbaş, büyükbaş ayrım yoksa ikisi de var mı efendim?
Biz ağırlıklı olarak büyük başta besicilik ve süt hayvancılığı üzerine makitma, makine ekipman imalatçısıyız. Ama, e, özel ve spesifik işler olursa, e, küçük baş hayvancılıkta da, e, yaptığımız ürünlerimiz oluyor.
Çok güzel. Şunu diyebilir miyiz? Yani yıllarca bu ürünlerin alsatını yaptınız, bayiliklerini yaptınız.
Doğru.
Ee, herhalde bazı eksikleri gördünüz, sonra kendiniz firma mı kurdunuz? Nasıl oldu bu iş?
E, tabii genelde öyle oluyor.
Değil mi?
E, bazı eksiklikler oluyor. E, ama, e, bizim, e, firmalarda çalıştıktan sonra, e, ayrılmamızın sebepleri aslında yani biraz da kendimize yönelik, kendi markamızı oluşturalım, kendi ismimizi duyuralım da. Eksiklikler tabii oluyor e, ürünlerde.
Evet.
Bunları geliştirmek icap ediyor. E, bu şekilde.
Yani şunu diyebiliriz. Burada hatasız ürünler üretildi. Ondan ben bahsetmek istiyorum Erol Bey. Yani kaliteli ürün yaptık diyorsunuz değil mi efendim? Burada yani bunu diyebiliriz.
Doğru, doğru, doğru.
Peki.
Bize öncelikle kalite ön planda.
Erol Bey, şunu sorabilir miyiz? Yani burada e, çiftçilerimiz ürünleri alırken gerçekten e, iyi bir araştırma yapıyorlar. Bu konuda siz çiftçilere ne gibi destek verirsiniz? Yani çünkü sektörde de yılların birikimi var. E, iyi de ürünler ürettiniz. Gerçekten bakıldığı zaman kaliteli ve Avrupa ürünler. Siz demeseydiniz yani yerli firma olduğunuz, ben yurt dışından geldiğinizi düşündüm açık konuşayım.
Doğru.
Bu konuda da sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. E, müşterilerimiz, yatırımcılarımız öncelikle e, besi veya süt hayvancılığı veya kanatlı hayvancılık ne gibi e, e, hayvancılık yapma tercihinde bulunduktan sonra yapacağı e, hayvancılık tercihinin kapasitesini belirlemesi gerekiyor. Bu kapasite doğrultusunda da ihtiyacı olan makine ekipmanların e, modelleri, e, kapasiteleri gibi ürünler belirlenmesi gerekiyor. Burada markaların farklı ürünleri var. Bizde de olduğu gibi. Ee, işte bin sağmallık bir işletmede kullanılacak sağım sistemi teknolojisiyle e, otuz kırk baş veya yüz başlarda e, çalışılacak bir sağım sistemi teknolojisi e, aynı olmuyor haliyle. Çünkü işler çok farklı birbirinden. E, burada tercihleri karşılıklı olarak belirliyoruz. Burada elektronik sistemler var, mekanik sistemler var, otomatik, yarı otomatik ekipmanlar var.
Gerçekten öyle.
E, yazılım farklılıkları var buna bağlı olarak. E, bu sağım sistemindeki bir örnekti mesela. Buna bağlı, e, bunun gibi e, diğer işte gübre sıyırıcıların, işte separatörlerin, karıştırıcıların kapasiteleri hep müşterinin kapasitesine bağlı olarak tercih edilmesi gereken ekipmanlardan oluşuyor.
Ama firma olarak bunları A'dan Z'ye her şeyi yapıyorsunuz değil mi efendim siz? Bu desteği veriyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru.
O çok güzel.
Ee, çoğunu kendimiz yapıyoruz. İlgilendiğimiz konu olduğundan dolayı üretimini kendimiz yapıyoruz ama onun yanında alım satımını yaptığımız e, işinde başarılı ortak firmalarla beraber çalışıyoruz.
Ürünler de var. Çok güzel. Herhalde sizin ilk fuarınız bu değil mi efendim?
Üçüncü.
Bizim üçüncü fuarımız.
Üçüncü.
Daha önce Eskişehir'de e, fuarlardaydık.
Üçüncü mü? Katıldınız.
İki yıl önce ve bu yıl fuardaydık. Eskişehir firması olduğumuz için. İlk şehir dışı fuarımız diyebiliriz. Adana Fuarı.
Çok güzel. Başarılar dilerim. İnşallah iyi bir fuar geçirirsiniz.
Sağ olun.
Dilek Hanım, sizden fuarı değerlendirelim ilk gün ama e, sabah geldim biraz yoğunluk da oldu size.
Çok memnun olduk Muhammed Bey.
Nasıl geçiyor fuar sizin için?
Açıkçası ilk gün olmasına rağmen hala bir hareketimiz var. Genelde ilk günler boş geçer, daha herkes gelim sağlamaz. Şu an için güzel görünüyor. Umarım güzel, bereketli bir fuar olur hepimiz için.
Çok güzel. Peki eş olarak kargocu çalışmak nasıl?
<laughs> Bu soru çok gelmeye başladı bu aralar.
Evet.
Biz yıllardır beraber olduğumuz için hani şirketimizi aslında biz iki bin sekiz yılında kurduk.
Ha, çok güzel.
Ama hani e, neydi o zamanlar peyzaj üzerineydi, tarım üzerine, makineler üzerine çalışıyorduk daha çok ama yaklaşık son üç yıldır sürekli beraber olduğumuz için e, hayat arkadaşlığımız, eşliğimiz varken işte de artık biz bunu bağlayalım dedik. Şu an için iyi gidiyor ama sonrası bilemem dermişim Muhammed Bey.
Ama başarının sırrı da burada herhalde değil mi efendim?
Paylaşmak, paylaşmak önemli ve şu an biz gerçekten her şeyi artık sırtlanmış durumdayız.
Evet. Peki.
Umarım iyi olur.
Peki. Erol Bey, son olarak buradan satış sonrasını sorup programı kapatalım diyorum. Satış sonrası ne gibi hizmetler veriyoruz? Çünkü bu ürünler e, Çiftçi aldıktan sonra da hizmet istiyor.
Tabii.
Bu konuda hizmetleriniz nelerdir efendim?
Doğru. Öncelikle ürünler, e, satılan ürünler iki yıl e, makine ve üretim ve montaj e, hatasına karşı iki yıl garantili. E, biz satış sonrasında e, belki uzak noktalarda olsa da müşterilerimiz e, bir telefonla e, çoğu konuda hizmet sağlayabiliyoruz. Bölgesel olarak e, çalıştığımız bazı servis arkadaşlarımız var. E, bir servis ve bakım hizmeti gerektiğinde onlara yönlendiriyoruz. Müşterilerimiz direkt onları arayabiliyorlar. O konuda e, şimdiye kadar çok büyük aksaklıklar yaşadığımızı söyleyemem satış sonrasında.
Peki, çok teşekkür ederim efendim. Başarılar.
Biz teşekkür ederiz Muhammed Bey.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
İyi çalışmalar.
İyi günler efendim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, kolay gelsin.
Evet değerli Köy T V izleyenleri, Wisofarm firmasından e, Dilek Hanım'a ve Erol Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.